Evet, bir münzevi ile daha başladık. Münzeviyi aldım. Evet, bir münzevi daha çıktı. 16 adet münzevi oldu. Güzel oluyor. Daha bayağı da var. Bakalım kaça? 20'ye tamamlayıp artık buradan bir kılıç dansını, yani kılıç çevirmeyi G açabiliriz herhalde. 21. münzevimiz de düştü. Şöyle 21 adete geldik. Şu metne biz önce dalarsak derken adam fişek gibi kesiyor. Olsun, biz de yetişiriz. Yavaş yavaş kesmeye devam. Evet arkadaşlar, Kor Draconis etkinliği başladı. Bayağı bir süre geçti başlayalı ama ben yeni yeni yapmaya başladım. Şu an bir tane 5 tane düşürürsem kar diye düşünüyorum. Çünkü çok bir zaman yok. Çok da metin bulamayız ama bulduğumuz kadar kasacağız. Devam edelim. Arkadaşlar bu nasıl bir şey abi? Gelir gelmez bunu bulduk. Her C'ye de keseriz. Şöyle küçük ben bir sizlere bu videoyu çok sonra atacağım. Çünkü YouTube'da etkileşimimiz bozuldu. Gösterimler 5 kişi 10 kişiye gösteriyor. Bir süre bu videoyu siz izleyemeyeceksiniz ama ben aynı heyecanımla sizlere video çekmeye çalışacağım. Elimden geldiğince yine sizlerle birlikte oynamaya çalışacağız. Burada her C'de vardır. Her C'yi de göstereceğim keserken. Çünkü hem ETP'mizi bitireceğiz. Çarımız hala 104, şikayet edenler olacaktır ama emin olun elimizden gelenin en iyisini yapıyorum. Bu arada çarım ölebilir. Abi hemen bulmazsam onu derken bulamadım. Yaşam kutsaması bitmiş. Ben bir slotları alayım çünkü şimşekli hiçbir şey yok üzerimizde. Gerçekten şu koca yürekli arkadaşımıza önünde saygıyla eğiliyorum. Yani gerçekten saygıyla eğiliyorum. Çekip gitti slotu kesip. Bize en azından şöyle burayı kesme imkanı verdi. Şöylelikle alalım abi. Metinler gidiyor abi. İstediğini de yapsan. Çatır çutur. Oo, şurada cesaret pelerini. Ben iki tane. Bak bir tane burada. Bir tane orada. Abi dur yerinde lütfen. Bir tane burada. Bir tane de şurada var. Hırsızın eldivenini aldım. Abi başka neyim var? İki tane. 40 tane aldık şu ana kadar. Beceri kitaplarımı komple toplayacağım. Hiçbir şekilde sıkıntı yok. Bunu da alalım. Başka burada bir şey var mı? Evet, ETP'm var. Bir pelerinim daha var. 60 tane pelerin abi. Mükemmel ya. Ya vallahi mükemmel. Başka bir şey alabiliyor muyuz buradan? Abi gözüm görmüyor bu arada. Size o yüzden böyle başka bir şey var mı diyorum ki ben de aramaya devam edeyim. Beceri kitaplarım ne? Uçan tılsım dehşet. Abi şurada nasıl bulamadık onu ya? Bir beceri de burada var. Kurt pençesi. Başka da yok. Hemen C'ye atalım çünkü arkadaş çökecek, ben eminim. Ne dedim? Ne dedim? Adam pat küt kesti abi. Hemen C'ye atalım. Evet, canımız inmiyor gibi görünüyor. Belki vay kestim bu sefer diyor. Marka bastım arkadaşlar. Bu yalanı da söyleyelim. Marka bastı diye kesti çar. Ama buna da marka basılır abi. Yani şuna baksana. Keşke ilk adamda bassaydık da adama hiçbir metin vermeseydik ama şuradan bir kutsama kağıdımı aldım. Bir Pelerini ben orada gördüm. Onu alacağım. Kesinlikle alacağım. Cesaret pelerini bir tane dediğim gibi. Bu birincisi. 60 tane almıştık diğerinden. Buradan da bir 60 alalım be abi. Ateşli ok diyor. O bu diyor. Bu ne? Hava kılıcı. Abi ben buradan başka göremiyorum cesaret pelerini. Siz görebiliyor musunuz? Evet, ikinciyi de gördüm. 40 oldu. Kutsama kağıdı. Güzel abi, hiç affetmem. Şuradan bir tane daha var ya. Ben göremiyorum ama yani kesinlikle vardır ama. Şöyle bir, evet küçük şöyle bir bakalım. Buna bakalım. Demet Akalın yok abi. Hemen gidelim abi, CH atalım. 40 tane de buradan aldık. Şu an 100 adet pelerin kastık bile. Belki çok sonra kasacağımız pelerinleri şu anda kastık. Evet, bir tane şurada cesaret pelerini var. Gözüm onu kestirdim. Hemen ilk önce onu alalım. 20, böyle bir 20 aldık. Bir kutsama kağıdı çektik. Bir ETP'mi aldım buradan. Bir tane burada var. Gördüm abi. Gözüm kaydıysa kaymadıysa bir tane daha gördüm orada. 40 olacak yine ama galiba evet kaçırdık onu ya. Var mı yok mu bilmiyorum ki. Gördüğüm gibi gözüm ağrıyor. Vallahi gözüm ağrıyor bugün. Çok oyundan değil, başka bir nedenden. Nedenini ben de bilmiyorum ama beceri kitabım bir güçlü vuruş daha kalsın. Şöyle bir ETP'mi alayım. Bir ETP daha alalım. Buradan yani bir tane mi pelerin düştü? Ya İlla bizi şöyle pelerinler ayrı bir tarafa düştü. Öbürü ayrı bir tarafa düştü. Süper olacak. Evet arkadaşlar, geldik şimdi böyle aramaya. Şuralarda yok. Siz benim imlecimi göremiyorsunuz videodan ama ben sırayla gidiyorum. Kaçırdığım varsa videodan zaten siz bunu görünce bana söylersiniz. O yüzden böyle bir bakıyorum. Yok arkadaşlar. İstemediğim kadar eldiven var ama o yok. Devam edelim, CH2'ye geçelim. Bu sefer şöyle bir değişiklik yapıyoruz. Göremediğimiz için. Görebileceğimiz şekilde ama arkadaş öyle bir yere düşürüyorlar ki bedenseli. Yani zihinsel olsa düşmez ama bedensel yerden kalkamıyor şu an. Bir metin kestik diye umut ediyorum ama evet gittiniz artık. Daha boş yapmayın. Şöyle bir alalım abi mor iksirimi. 2 tane mor iksir. 2 tane ETP. ETP'mi alabilir miyim? Teşekkür ederim. Şu ETP'leri bitirelim artık. Burada görev biter diye düşünmüştüm ama şu an 3 tane oldu. Geriye kaldı. Birazcık daha var. Şöyle bir evet. Bir adet beceri kitabı burada var. Şöyle bir alalım abi. Birinci beceri kitabımızı aldık. Şöyle bir ETP'mi de aldım. Bir kutsamamı daha aldım. Burada yok. Şöyle bir tamamıyla bir keselim abi. Biliyorum belki şu an diyorsunuz ki ya bilerek uğraşma ama gerçekten göremiyorum. Göremediğim için şöyle metinleri en azından evet kendi slotumuzu temizleyelim ve bitirdik. Şimdi gelelim. Buradan ilk metinden var mı bir şey? Ben bir şey göremedim. Siz görebiliyor musunuz? İlk metnimiz boş. İkinci metin evet güzel. İkinci metin gitti. İkinci metinde cesaret pelerini var abi. Bir adet beceri kitabı, bir adet cesaret pelerini. Ceseri dedim bir an ama.
4 4 oldu. İkisi birden gitti. O ikisinde de herhangi bir şey görünmüyor gibi. Tecrübe yüzüğünü aldım. Kurnazlık, öldürücü darbe. Bir öldürücü darbe daha varmış şurada. Abi pelerin bir tane mi attım? Gerçekten ne kadar şanssızız. Şu beceri kitabımı alayım. Başka bir şey var mı? Ejderha kükremesi dedi. Başka da bir şey yok. Devam edelim. ETP görevimizi bitirdik. Gerçekten gitmeden, bir yere uğramadan ETP görevi bitirdik. Çok güzel oldu. Buradan başka bir şey var mı? Şöyle bir bu metinleri de kestik. Abi ben buradan beceri kitabımı daha yeni aldım. Alev vuruşu dedi. Alev vuruşunu yere atabiliriz. Bir dur bakalım. Evet. Şimdi geldik zurnanın en önemli yerine. Beceri kitabım. Güçlü vuruş. Güçlü vuruşun maşallah var. Allah razı olsun güçlü vuruştan. Şöyle bir daha bir geldim. Bir tane daha vurdum. İkisini birden yok ettik. Becerik buradan cesaret pelerini hiç atmadı arkadaşlar. Gerçekten kurt pençesiyle ejderha kükremesi düştü. Kutsama kağıdımı aldım. Başka bir şey var mı? Tecrübe yüzüğü dedik. Unutkanlık. Hırsızın eldiveni. Maalesef buradan bir şey yok ama görevi bitirmiş olduk. Şöyle 5 taneyi açalım. Evet, full elmas. Elmas, elmas, elmas. Yakut çıkmaz zaten ki. Ama elması basabilir miyiz? Evet, elması bir deneyelim. Gidelim elmasımızı basalım. Bakalım 2 elmas geçti. Allah be. Hemen durdurdu burada bizi. Yeşimim yok. Grenam var mı? Grena var ama oynamaya gerek yok. 12'sime de gerek yok. Dediğim gibi çarımızın görevi de bitmiş oldu. Geldik antikaya. Hadi haydi bakalım. Bu çarımızda da bir tane daha antika başaramadık. Burada yakut hiç çıkmadı. Yeşimimi oynayabilirim ya. Yeşimi oynayalım sanki. Şöyle bir yeşimi deneyeyim bakayım. Ben sonra antika çıkacak kadar ya da sizlerle kapatmayalım. Şöyle bir şanssızlığımızı siz de görün. 4 tane çıkması lazım. 2 oldu. 3 oldu. Tabi bu 4 taneyi de direkt basması lazım derken o şansı arttırmak umuduyla geldik. Yaptık. Böyle oldu. Devam edelim. Arkadaşlar iki çarımda da 2 ETP'm var. Sizlerle birlikte basacağız. Elmasımı bastım, yandı. Yakutumu da bastım, geçti. Yakut'u geçirdiğimiz güzel oldu. Şimdi devam edebiliriz. Evet arkadaşlar, uzun bir süre olduğunu biliyorum ama sonunda 105 level olduk artık. 105 leveliz. Sonunda buradan kurtuluyoruz diyebilirim. Evet, 105 level olduk. Gerçekten çok uğraştık. 105 olduk. Bu arada da şunu da burada P'yi açalım. Hata dedi. Ama olsun, 105 olduk. Artık inebilirim. Canı gönülden inebilirim yani. Çok yoruldum. O yüzden görüşmek üzere. Arkadaşlar hesabıma geldim. Hesabımda böyle antikalar var. Hadi bakalım, ilk önce seni bir deneyelim. Evet, bir tane antika.
Burada geçirebildik. Hadi bakalım Grena. İkinci antikamız geçmedi. Safirim de yok. Yeşimim de iki tane var. Yeşim geçti. Elmas yandı. Yakut geçti. Allah, maalesef Yakut da olmadı. Bir bakalım elimizde neler var neler yok. Diğer çarımızı da ondan sonra devam edelim. Elimizdeki simyaları birleştirdim. Bir de şöyle deneyelim bakalım. Evet, yeşim var. Bir de buradan deneyebileceğimiz iki tane simyamız var. Attım. Maalesef yeşim yandı. 10x'im maalesef 10x'te yandı. Bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.